Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere güvercinlerin kaç yıl yaşayacağı ile alakalı bilgiler vereceğim. Maalesef güvercinler doğadaki gibi yaşam süreleri aynı değil. Dışarıda yaban hayatında yaşayan güvercinler tabii ki yem bulma sıkıntılarından dolayı, barınma problemlerinden dolayı bizim bakmış olduğumuz esaret altında, kümes içerisinde, koruma altında bakmış olduğumuz güvercinlerden çok daha az yaşamaktalar arkadaşlar. Doğada yabani güvercinler 6 yıla kadar yaşayabilmektedirler. 8 yıla kadar yaşam mücadelesi verenler oluyorlar. Bu İzmir Konak'ta yemlediğiniz veya İstanbul Topkapı'da veya Taksim Meydanı'nda yemlemiş olduğunuz güvercinler tabii ki 8 yıla kadar yaşayabiliyorlar ama yine de barınma alanlarının azalmasından dolayı güvercinler kendilerine sığınacak yer bulamadıkları için 6 yıla kadar yaşayabiliyorlar. En fazla 8 yıla kadar doğada yabani bıldırcınlar yaşıyorlar. Ama evcil kuşlarda esaret altında baktığımızdan dolayı günlük yemleri, temiz suları, yuvalıkları soğuktan koruyoruz. Güvercinlere sağlıklı bir kümes ortamı oluşturduğumuzdan dolayı da 16 yıl kadar yaşam süreleri var. 16-18 yıl kadar yaşayabiliyorlar. Biliyorsunuz eski takipçilerimiz biliyorlar. Ey rahmetli miskimiz vardı. 18. yaş gününe yaş günü yapacaktık. Kutlama yapacaktık kuşumuza. Artık kuşumuzun kanadında uğur çıkmıştı. Yaşlanmıştı. Belliydi yani. Dede böyle topallıya topallıya geliyordu. Yaşlı bir kuştu. 18 yıl bizde kaldı arkadaşlar. Elimizde 18 yıl kaldı ve güvercin böyle normal bir şekilde akşam kümesi kapattık. Öldü yani, kaybettik. Güvercinlerin yaşları bu şekilde, ömürleri uzatabilmeniz için çok iyi bakmanız gerekiyor. Normalde güvercinler ölüyorlar. Yani kümes içerisinde esaret altında baktığımız güvercinler 16-18 yıl yaşıyor diyoruz ama bunlar 6. yaşında da ölebilirler. 7. yaşında, 10. yaşında da ölebilirler. 12. yaşında da ölebilirler. Çok istisna birkaç kez duydum. Güvercin 22 yaşında güvercin duydum ama görmedim arkadaşlar. Bundan dolayı yaşıyor bu kadar diyemem. Normalde 16 yıla kadar yaşamaktadır. 18 yılı biz gördük ama normal şartlarda 16 yıl yaşamaktadır. Verimli olduğu sürede 10 yaşına kadar güvercin 10 yaşına kadar yavru yapar arkadaşlar. 10 yaşından sonra yavru yapmaz demiyorum ama yumurtalardaki döllülük oranlarında düşüş meydana gelir. Güvercinde, erkek güvercinde kısırlık meydana gelir. Dişi güvercinde de yumurta kanalı yağlanması sonucunda yaşlılığına bağlı olarak Tamamen yavru yapma, yumurta yapma olayı yavaş yavaş bitmektedir. 10 yaşına kadar verimli dönemleri vardır. 10 yaşına kadar, tabii ki 6 yaşına kadar 2'de 2 gider. 6 yaşından sonra 2'de 1, 1'de 1, 1 yumurta yapar, 2 yumurta yapmaz. Belki 2 yumurta yapar, ikisi boş çıkar. Bazen ikisi dolu çıkar. Bu şekilde sarsıntılar meydana gelebilir arkadaşlar. Damızlık kümesiniz varsa damızlık kümesinizi 6 yaş ve altında tutmanız tabii ki daha iyi olacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsak videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım ve kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.